Herkese merhaba, ben Beyza. Eşim Mert'le birlikte hazırladığımız meslek bilgilendirme kanalımıza hoş geldiniz. Bugünün mesleği mütercim tercümanlık. Bu videoda mütercim tercüman kime denir? Görev ve sorumlulukları nelerdir? Nasıl mütercim tercüman olabiliriz? Eğitim süreci nasıldır? Ne kadar maaş alır? Kaç saat çalışır? Yaş sınırı var mıdır gibi ve daha fazla soruların cevaplarını rahatlıkla bulacaksınız. Mütercim tercüman kime denir sorusu özellikle yabancı dille ilgilenen ve bu konuda kariyer planlaması yapan gençlerin cevap aradığı sorular arasında yer alır. Globalleşen dünyada iletişimden pazarlamaya, sanattan bilişime pek çok alanda tüm dünya ülkeleri birbiriyle artık çok daha kolay bir biçimde iletişime geçebilmekte. Uluslararası ilişkilerin arttığı ve mesafelerin bu denli yakınlaştığı bir ortamda yabancı dil gerekliliği de kaçınılmaz. Bu bakımdan mütercim tercümanlık oldukça can alıcı bir noktada yer alıyor. Mütercim tercüman ne iş yapar sorusunu şu şekilde cevaplayabiliriz. Çeşitli konularda oluşturulan metinlerin ya da simultane yani anlık olarak ifade edilen sözlerin eş zamanlı çevirisine dayanan bir alandır. Mütercim, kaynak dile ait yabancı bir metni hedef dile çeviren kişiye denirken, tercüman çeviri işlemini sözlü olarak yapan kişi anlamında kullanılır. Özetle mütercim olan kişi metin üzerinden çeviri işini yaparken tercüman olan kişi ise çeviriyi simultane yani eş zamanlı bir şekilde sözel olarak gerçekleştirir. Bu alanda eğitim almak ve hizmet vermek isteyen kişilerin eğitimini aldıkları dilin kültürel birikimi konusunda da bilgi sahibi olması son derece önemlidir. Bu yüzden bir mütercim tercüman sadece iki dil arasında iletişimi sağlayan kişi değil, söz konusu diller arasında kültürel köprüyü de kuran kişidir denilebilir. Bunun yanı sıra bölüm mezunlarının tıp, spor, hukuk, edebiyat gibi çeviri yapılacak belirli alanlara yönelerek bu alanlarda uzmanlaşmaları ve teknik olarak yeterli kelime bilgisine ve çeviri becerisine sahip olmaları da gerekmektedir. Mütercim tercüman olmak isteyen kişiler öncelikle tercümanlığı hangi dil üzerine yapmayı istediğine karar vermelidir. Mütercim tercümanlık şeklinde bir bölüm yoktur. İlgili dilin mütercim tercümanlık bölümü vardır. Yani İngilizce mütercim tercümanlık, Rusça mütercim tercümanlık gibi. İlgili dilde eğitim almak için lise eğitimi sonrası üniversite sınavında T Y T ve ikinci oturumu dil bölümünden girilerek dil alanında bölüme yerleştirme yapılır. Mütercim tercümanlık eğitiminin ilk yılında daha çok yazı becerileri, metin analizi ve kelime kökenlerini öğrenme üzerine gidilir. Daha sonraki yıllarda daha yoğun bir yabancı dil bilgisi ve çeviri yeteneğini geliştiren not alma teknikleri, profesyonel çeviri yapmayı destekleyici dersler alırlar. İngilizce mütercim tercümanlık için bahsedecek olursak bu dersler Türk dili, İngilizce yazı becerisi, İngilizce sözlük bilgisi, dil bilimine giriş, çeviriye giriş, konuşmalarda not alma, duyduğunu anlama, çeviri kuramı, yazılı metinlerin sözlü çevirisi gibi dersler bölümün içeriğinde yer almakta. Genellikle yazılı ve sözlü çeviri yapabilme kabiliyetini genel anlamda verebilecek bir eğitim veriliyor.
dört yıllık lisans eğitimini başarıyla tamamlayan kişilere mütercim tercüman unvanı veriliyor. Bölümün birincil gayesi diller arası iletişimi sağlamak, bunu yaparken de kültürel anlamda ülkeler arasında köprü oluşturabilmek. İngilizce başta olmak üzere Almanca, Fransızca, Arapça, Çince, Rusça ve Bulgarca gibi farklı dillerde mütercim tercümanlık bölümleri bulunuyor. Mütercim tercümanlar anlıktan yazılıya dek birçok dil ve konu üzerine çeviriler gerçekleştirir. Çevirilerin gerçekleştiği dillerin ve ülkelerin kültürlerine hakimiyet söz konusu olacağından ülkeler arası kültürel geçişleri sağlarlar. İyi bir mütercim tercüman olmak için öncelikle tabii ki çevirdiğiniz dile yeterince hakim olmalısınız ve o dillerde yazım ve konuşma kurallarını da iyi bilmelisiniz. Bu mesleği yapmak isteyen kişinin üst düzeyde genel akademik ve sözel yeteneğe sahip olması gerekmekte. Mütercim tercümanlık için yaptığınız mesleği sevmeli, kendinizi geliştirmeli ve yeni şeyler öğrenmeye hevesli olmalısınız. Okuduğunuzu anlama ve yazma becerisine sahip olmalısınız. Çeviri yaparken tarafsız olmaya ve metinleri doğru olarak çevirmeye dikkat etmelisiniz. Mütercim tercümanların çalışma alanları aslında günümüzde oldukça geniş. Mütercim tercümanlar yabancı dil kullanılması ve çevirmenliğe ihtiyaç duyulan her alanda çalışabilirler. Genelde yayın evleri, dergiler, seyahat acentaları, gazeteler, film stüdyoları ve özel şirketlerle çalışabilirler. Uluslararası iş yapan şirketlerde çeviri gerektiren işlerin olması durumunda buralarda da iş bulma olanağı vardır. Aynı şekilde uluslararası konferanslarda ve fuarlarda da iş imkanları olabiliyor. Ayrıca kamu alanında Dışişleri Bakanlığı, Kültür Bakanlığı, Turizm Bakanlığı gibi kurumların dış ilişkiler bölümlerinde de çalışabilirler. Ek olarak genellikle mütercim tercümanlar özel bürolarını açarak kendilerine iş alanı yaratıyorlar. Özetleyecek olursak çalışma alanı oldukça fazla ve çeviri ofisleri, dil araştırma kurumları, spor kulüpleri, yayın evleri, konsolosluklar, elçilikler ve televizyon kanalları başta olmak üzere birçok yerde çalışabilirler. Mezunların çalıştığı ilk beş departman için eğitim, mütercim tercümanlık, ithalat, ihracat, satış ve pazarlama diyebiliriz. İlk beş sektör için ise eğitim, çeviri hizmetleri, turizm, tekstil ve otomotiv diyebiliriz. Mütercim tercümanlık mesleğinde ilerlemek için kaynak ve hedef dili çok iyi bir şekilde bilmek gerekiyor. Çevirdiği dillerde hem yazılı olarak hem de sözlü olarak tam donanımlı olması gerekiyor. Ayrıca belli bir konularda uzmanlık kazanarak bu alanlar için ilerleyip uzmanlaşabiliyoruz. Mesela hukuk, sağlık, dış ticaret, iktisat gibi alanlarda yeterince bilgi sahibi olup bu alanlarda çalışabilirsiniz. Mesleğinde yeterli olan ve alanında uzmanlaşmış kişiler aranan ve istenen eleman olarak kariyerlerini ilerletebilir. Ayrıca yeminli mütercimlik belgesine sahip olarak da bu alanda da çalışabilirsiniz. Mütercim tercüman maaşından bahsedecek olursam ortalama kırk beş bin T L diyebilirim ancak değişen faktörlerle yüz milyara kadar çıkabildiğinde söylememde fayda var. Faydalı bir video olduğuna inanıyorum. Sormak istediğiniz soruları yorumlar kısmına mutlaka bekliyorum. Kanalımıza abone olup videoyu beğenerek bize destek olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın.